Şu fotoğrafı hatırlıyor musunuz? Sene bin dokuz yüz doksan bir, tam otuz dört yıl oldu. O günlerde Türkiye ilk internet bağlantısını konuşuyordu. Bugünlerde ise beş G'ye geçiş hazırlığı. İhale yapıldı. Şimdi dijitalde yeni bir sayfa açmaya geri sayım başladı. Peki hayatımızda neler değişecek? Elinizdeki telefonlar, cihazlarınızdaki takılı sim kartlar çöp mü olacak? İsterseniz önce Türkiye'nin dijital röntgenine bir bakalım. Türkiye'de seksen beş milyon abone var. Bunların yirmi iki milyonu, yani yüzde yirmi altısı beş G'ye uyumlu. iki G ve üç G kullananlar hem telefonlarını hem de sim kartlarını değiştirecek. Değişiklik yapacakların sayısı altmış üç milyon seviyesinde. Bir marka üzerinden örnek vermek gerekirse iPhone on bir kullananlar beş G'den yararlanamayacak. iPhone on ikiden sonra üretilen cihazlarsa beş G'ye uyumlu. Diğer marka telefonlarda da durum farklı değil. Son beş yıl içinde çıkan modellerden satın almayanlar muhtemelen şu an ellerinde beş G uyumlu telefon taşımıyor. beş G uyumlu telefonların fiyatı ise on sekiz bin liradan başlıyor. Modeline, hafıza kapasitesine göre yüz bin liranın üzerine de çıkabiliyor. Hemen korkmayın. Cihaz değişiklikleri için kampanya çalışmaları da başladı. İnternet on kat hızlanacak. Cihazınızın pil ömrü on kat artacak. Her gece telefonlarınızı şarja takmak zorunda kalmayacaksınız. Konser, stadyum gibi kalabalık alanlarda yaşanan bağlantı sorunları geride kalacak. Mesajlarınız, fotoğraflarınız ve videolarınız anında karşı tarafa ulaşacak. Sağlık, ulaşım, finans yenilikleri karşınıza çıkacak. Akıllı binalar ve akıllı şehirler inşa edilecek. Üretim hatlarında makineler, robotlar ve sensörler eş zamanlı çalışabilecek. Bu liste uzadıkça uzayacak.